Hayırlı günler. Hür Televizyon'un kıymetli izleyicileri. İnsan ve Duygularımız serisinin bugünkü bölümünde sizlerle kıskançlık duygusunun Peygamber ailesindeki meydana gelen görüntülerini, Hazreti Peygamber'in nasıl hal yoluna koyduğunu, tabir caiz ise rehabilite ettiğini sizlerle kısmen paylaşmak istiyorum. Kıymetli izleyenler, kıskançlık yuvaları dağıtan, aile içi cinayetlerin işlenmesine sebep olan köklü bir problem. Tarihi, sosyal, kültürel ve dini sebeplerle birden fazla hanımla evlenme durumunda olan Peygamber aleyhissalatü vesselam, kadınların fıtratlarında var olan kıskançlık duygusunu acaba nasıl gidermeye çalıştı? İki insan arasında ne zaman bir rekabet olsa, birinin diğerini yenmeye çalışması insan tabiatında var olan bir durumdur. Onun hanımları da birer insandı ve bir takım zaafları vardı. İki cihan serveri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ortaya çıkan bu kıskançlık duygusu ve bazen de öfkeleri güzel tebessümüyle yatıştırır, anlaşmazlıkları dostluğa bağlardı. Resulullah'ın eşleri arasındaki rekabet aslında başka insanların eşlerine göre daha da keskindi. Çünkü onlar sıradan bir kişinin eşleri değillerdi. Hepsi de Allah'ın Resulü olan bir erkeğin, bir kocanın sevgi ve teveccühünü kazanmak için yarışıyorlardı. Hazreti Peygamber dileseydi bu rekabeti bazı emirlerle kolaylıkla durdurabilir ve hanımlarından hiçbirisi de artık onu üzmeyecek bir duruma gelebilirlerdi. Fakat Hazreti Muhammed böyle bir emir ve talimat vermedi. Tam aksine onların fıtri durumlarını dikkate almak suretiyle itina ile, dikkatle, sükunetle yaklaştı ve kadınların fıtratını olduğu gibi kabul etti.
Kıymetli izleyenler, hayatının yaklaşık son 10 yılına kadar tek evli olarak yaşayan Hazreti Peygamber'in bundan sonraki döneminde evlilikleri arttı. Bunların tarihi, kültürel ve sosyal sebepleri vardı. Bu ayrı bir konu olmakla birlikte sadece kıskançlık sebebiyle bu konuya girmek açısından bunları birkaç maddede hemen özetleyip asıl meseleme geçmek istiyorum. Bu sebepler, birincisi, dine son derece bağlı olan Müslüman hanımları, kocaları ölüp dul kalmaları üzerine onları himaye etme maksadını taşıyordu. Aldığı eşlerden bir hedef buydu. İkincisi, Arapların arasında evlilik konusunda yerleşmiş yanlış bazı adetleri fiili olarak değiştirme ve bunu gösterme maksadına yönelikti. Üçüncü olarak bir kabileden veya aileden kız alarak bu yolla İslam toplumunun kaynaşıp bütünleşmesini sağlamayı hedeflemişti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dördüncü olarak da kadınları ilgilendiren bazı özel bilgileri hanımları vasıtasıyla diğer Müslüman hanımlara öğretmek. Bu da önemli bir hedef idi ve bu konuda Hazreti Ayşe validemiz aile içindeki bütün bu gelişmeleri, uygulamaları ümmete iletme bakımından ümmetin içerisinde çok saygın bir yere sahip olmuştu. Evet, çok evliliğe sınırlama getirip aynı anda en çok 4 kadınla evliliğe izin veren ayet nazil olduğu zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam 4'ten fazla hanımla evliydi. Kur'an'da yalnız ona has bir durum olarak bu evliliklerinin devamına izin verilmiş, ancak yeni bir evlilik yapmasına müsaade edilmemiştir. Müminlerin anneleri konumundaki eşlerinin boşandıkları takdirde başkaları ile evlenmeleri de Kur'an hükmüyle ebediyen yasaklanmıştır. Evet, bu tali bilgileri sizlerle kısaca paylaştıktan sonra asıl meselemize geçmek istiyorum. Asıl meselemiz kıskançlık duygusunun peygamber ailesinde yaşanması ve peygamberin aleyhissalatü vesselam da bu duyguya karşı, bu duygunun sahiplerine karşı onları rehabilite edici yaklaşımları. Efendimizin kıymetli eşleri arasında yaşanan duygusal gerginlikleri nasıl dengede tuttuğunu gösteren örneklerden bir tanesi Safiye validemizle evlilik sahnesidir.
Safiye'yi görmeye gittikleri zaman Hazreti Ayşe de vardı. Hazreti Ayşe peygamberin eşi olarak gidiyor onu görmeye. Safiye validemizi görüyorlar. Safiye validemiz genç ve zarif bir kadındı. Peygamber aleyhissalatü vesselam hanımlarından birçokları onu görmeye gitmişlerdi. Ayşe validemiz de çarşafını giyip onu görmeye gitti. Peygamberimiz dönerken yolda Ayşe validemize sordu. Ayşe, onu nasıl buldun? Hazreti Ayşe öfkeliydi. Dedi ki, ben Yahudi kadınlarından birini gördüm. Evet, tepkisi böyle oldu. Peygamber aleyhisselam Hazreti Ayşe validemizin öfke dolu bu ifadelerine bakın nasıl karşılık verdi. Öyle deme. Çünkü Safiye İslam'la kucaklaştı ve imanında da samimidir. Evet, Peygamberimizin Hazreti Ayşe'nin ifadelerine karşı büyük bir hazım gösterdiğini ve onun kadınlık saikasıyla, motiviyle ifade ettiği bu öfkesini hiçbir şekilde bir ayıplama, günah ve azarlama gibi bir şeyle mukabelede bulunmadığını görmekteyiz. İşte bu Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. Ayşe'ye karşı hem sevgisini hem efendim ona karşı saygısını hem de onun fıtratına karşı ne derece anlayışlı olduğunu gösteren güzel bir örnek. Bazı gerginlikler yaşanmakla birlikte genelde peygamber eşleri arasında sevgi ve dostluk vardı. Zeynep binti Cahş peygamber ailesine katıldığı zaman Ayşe validemiz onu coşkulu şekilde kutladı. Bakın Hazreti Ayşe onun eşi, fakat yeni bir eş geldiği zaman ona karşı da efendim Hazreti Ayşe onu sevinçle, coşkuyla karşılama gibi bir durumu yaşıyor, gösteriyor. Münafıklar tarafından ayrıca başka bir durumda yaşanıyor ki, münafıklar tarafından Ayşe validemiz hakkında bir takım dedikodular çıkarılmıştı ve Kur'an-ı Kerim'de bunların telafisi ve bu konuda Hazreti Ayşe'nin haklılığını teyit eden bildiğim kadarıyla 10-11 tane ayet-i kerime var. İşte bu sahnelerin yaşandığı zamanlarda Hazreti Zeynep, Hazreti Ayşe'nin durumunu müdafaa etti ve onu gıyabında korudu. Onun hakkında asla münafıkların söyledikleri gibi bir tereddüt ve şüphe olmayacağını Hazreti Peygamber'e ve çevresine iletti.
Ve şöyle dedi Hazreti Zeynep: ben Ayşe hakkında iyilikten başka bir şey bilmiyorum. Evet, Peygamberimizin eşleri arasında da aile içi tartışmalar oluyordu şüphesiz. Fakat bu tartışmaları onun herkesi memnun edecek bir noktaya doğru akıttığını ve sevk ettiğini görmekteyiz. Mesela bir defasında Zeynep, Safiye validemize Yahudinin kızı diye çıkıştı. Hazreti Peygamber öfkelendi. Zeynep'le bir müddet konuşmadı. Sonunda Hazreti Ayşe araya girerek Hazreti Zeynep'le Peygamber'in arasını buldu. Zeynep'in problemini Resulullah'a arz etti. Dargınlık ortadan kalkmış oldu. Peygamber eşleri arasında Ayşe'nin apayrı bir yeri vardı. Hazreti Ayşe ile Resulullah arasındaki aile bağı anlayış ve hürmet esası üzerine kurulmuştu. Ayşe validemiz zekası, anlayışı, kuvvetli hafızası, güzel konuşması, Kur'an-ı Kerim'i ve Hazreti Peygamber'in hadislerini güzel şekilde anlamaya çalışması gibi sıfatlarıyla Peygamber'in yanında müstesna bir mevkiye sahip olmuştu. Aile hayatıyla ilgili meselelerin birçoğu Peygamberimizden Hazreti Ayşe yoluyla ümmetin hanımlarına intikal etmişti. Hanımlarından sadece Ayşe ile birlikte bulunduğu zaman vahiy gelmesi, diğer hanımları tarafından Ayşe radıyallahu anh'ın üstünlüğünü pekiştiren bir durum olarak yorumlanmıştır. Sahabiler Peygamberimize hediyelerini onun odasında sunarlardı. Tabii ki bütün bu üstün vasıflar diğer hanımlarda insan ve hanım olarak mutlaka kıskançlık duygularını depreştiren, zaman zaman bu duygunun çıkmasına sebep olan sahneler olabiliyordu. Hazreti Ayşe de Hazreti Hatice dahil Resulullah'ı herkesten kıskandığını açıkça söylerdi. Peygamberimizin ona olan ilgisi de diğer eşlerinin dikkatinden kaçmazdı. Peygamber aleyhisselam sefere çıkarken hanımları arasında kura çekerdi. Bir seferinde bu kuraya Hafsa ile Ayşe çıktı. Şimdi burada da bir kıskançlık sahnesini görüyoruz. Sefer sırasında Peygamberimiz gece bir ara devesini Ayşe'nin devesi yanına sürmüş, bir müddet onunla sohbet etmişti. Yolculuk bu minval üzere devam ederken Hafsa validemiz Ayşe'ye develerini değiştirmeyi teklif etti. Belli ki Hazreti Peygamber'in Hazreti Ayşe'ye olan yakınlığına özenmişti.
Hatta kıskanmıştı. Hazreti Ayşe de bu teklifi kabul etti. Hazreti Peygamber Hafsa'nın üzerinde bulunduğu aslında Ayşe'nin devesi yanına geldi. Gece konakladıklarında Ayşe validemiz Peygamber Aleyhisselam'ın kendi yanına gelmemesi yüzünden Hafsa'nın planını o zaman anladı. Olaya üzüldü. Resulullah'a karşı mahcup oldu, kendine kötülük etmeye kalktı üzüntüsünden ve kendini şiddetle ayıpladı. Hazreti Peygamber bu durumu Ayşe validemizle imalı şekilde konuştu. Hazreti Ayşe olayı şöyle anlatır. Resulullah bana, ey Ayşe, benden memnun olduğun ve bana öfkeli olduğun zamanları iyi bilirim dedi. Ben de ey Allah'ın Resulü, bunu nasıl bilirsin diye sordum. Şöyle dedi. Benden razı olduğun ve bir şeyi inkar ederken Muhammed'in Rabbi hakkı için dersin. Bana kırgın olduğunda ise İbrahim'in Rabbi hakkı için dersin. Hazreti Ayşe diyor ki, evet öyledir. Evet öyledir ya Resulallah. Fakat ben öfkeliyken sizin sadece adınızı anmam, fakat sevginiz gönlümde yaşar. Evet, Hazreti Ayşe aynı zamanda Peygamber'e karşı da bu kadar saygılı. Onun hanesinde seviye ve durum itibariyle muhtelif kadınların bulunması bir zaruretti. Bu uzun konuşulabilecek bir husus aynı zamanda. Fakat biz burada sadece Hazreti Peygamber'in ailesi içerisinde aile fertleri arasındaki kıskançlığa odaklandığımız için diğer konulara girmiyoruz. Onlarla evliliğinin her birisinin Peygamber ailesinin parçası olmasının makul, anlaşılır, tarihi, sosyal, kültürel sebepleri var. Bunlar kitaplarımızda da geniş geniş zaten anlatılmış, ansiklopedilerde bunlar üzerine oldukça derin açıklamalar var. Allah Resulü sırf dinin hükümleri zayi olmasın diye 53 yaşından sonra birçok kadınla evlenmeye göğüs germiş ve bir manada fedakarlık göstermişti. Çünkü erkekler her zaman mescitte oturup Efendimiz'i dinleyebiliyorlar. Fakat kadınların her an Allah Resulü'nü dinleme imkanları yoktu. İşte bu ihtiyaç kadınlara onun hanımları yoluyla ulaşmıştı. Efendimizin incelik ve hikmeti sayesindedir ki bu hane gelmiş geçmiş hanelerin en bahtiyarı ve bereketlisiydi. Hazreti Ayşe validemizin bildirdiğine göre bazen hanımlarının odalarında bir ay müddetle ateş yanmadığı olurdu. Bu müstesna hanımlar darlık zamanlarında iki siyah hurma ve su ile beslenir, komşularından hediye edilen taze sütle yetinirlerdi. Hane-i saadette bu hanımlara düşen yer sadece başlarını sokabilecekleri küçük birer oda ya da kulübeden ibaretti. Fakat bu bahtiyar kadınlar Allah Resulü ile haftada 1-2 saat beraber olmayı dünyanın her şeyine tercih ediyorlardı. Evet, böyle bir ailede insan olarak, hanım olarak da ve birden fazla kadının bulunmuş olduğu bir yerde elbette ki kıskançlıklar olmuştu. Fakat Hazreti Peygamber'in hiçbir zaman onları kırarak, dökerek değil, kalplerini efendim parçalayarak değil, onların sevgisini, sempatisini, itaatını artıracak şekilde yumuşaklıkla, mülayemetle onlara yaklaştığını ve onların duygularını hazmettiğini, efendim kırgınlıklarını gidermek için oldukça efendim nezihane, nazikane bir yolu izlemiş olduğunu görmekteyiz. Evet, sohbetimizi burada bitiriyorum. Hepinize hayırlı günler diliyor. Allah'a emanet olunuz diyorum.